Orada.
Aa, Esra Hanım. Esra Hanım.
Bekle biraz ya.
Ya niye bekliyoruz? Esra Hanım orada işte. Ana nereye gidiyor?
Oğlum beklese. Belki uzaktan takip etmemizi istiyor ya. Ha, hadi şimdi yürü. Yürü şimdi.
Ağam be vallahi televizyon filmlerdeki ajanlar gibisin ha.
Ya yürü Bayram ya.
<laughs>
Yürü ya hadi.
Ağam bu ne?
Yürüyen merdiven.
Ne verdi mi? Ne? Ağam nereye gidiyorsun?
Yürü yürü.
Ağam, Allah!
Oğlum.
Ağam, ağam gidiyor.
Oğlum dikkat.
Ağam gidiyor. Ağam gidiyor.
Oğlum dikkat et.
Ağam gidiyor.
Ya dur. Bir dur. Sakin ol. Ha. Allah Allah. Dur öyle. Ha.
Sence biz, sence biz niye ayrı gayrı gidiyoruz ağam?
Bilmiyorum. Ama Esra Hanım'ın aklındaki tilkilerin kuyruğu ne yönü gösteriyorsa o yana doğru gideceğiz. Dönüşümüz yok artık.
Sen bilirsin ağam. O ne be?
Dikkat et. Bekle. İniyoruz. Sakin. Bir, iki, üç. Ha. Hadi yürü. Hadi hadi.
Ha Esra Hanım.
Ya gel buraya gel. Ne yapıyorsun ya?
Ya ağam biz niye burada bekliyoruz?
Bilmiyorum. Tren bekliyoruz.
Yerin altından geçen tren ha?
Bilmiyorum artık. Gelince göreceğiz. Yerin altından mı üstünden mi?
Ya bu teknoloji ne kadar ilerledi görüyor musun? Önce yürüyen şey, sonra yerin altından geçen şey değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
Ya teknoloji ne kadar gelişti diyorum.
Ha. Sus biraz.
İhsan bak bakalım elektriklerde bir problem var mı?
Peki abi. Nerede bu düğme?
Arada salak herif, arada.
Pardon abi. Yandı abi.
Her şey normal.
Normal mi? Nasıl normal olur? Bana telefon ettiler. Bu bölgede her yerin elektriğinin kesildiğini söylediler.
Bizimki kesilmemiş demek ki.
Ya.
Hadi sana kolay gelsin dayıcığım.
Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Ee, sizi rahatsız ettim.
Önemli değil dayıcığım.
Salak herifler. Gerizekalılar.
Salak herifler, geri zekalılar. Ben size eve girmeden çok önce elektrikleri keseceksiniz demedim mi salak herifler?
Trafoya girmemiz sandığımızdan daha zor oldu efendim. Ama şimdi kesiyoruz.
Tamam, acele edin, acele edin.
Abi. Abi elektrikler kesildi.
Ne?
Elektrikler kesildi.
Dayı! Dayı dur dur dur! Dayı!
Ne oldu?
Ya bizim elektrikler de kesilmiş. İki dakika gelsene.
Tamam tamam, geliyorum.
Hadi dayı hadi çabuk. Ne oldu oğlum?
Birden elektrikler kesildi abi.
Aa, Esat'tan yerin altından gidiyormuş be.
Oğlum sakin olsana ya. Esra Hanım'a dikkat et, kalabalıkta kaybetmeyelim. Tamam mı?
Merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Hadi binelim. Hadi binelim. Fotoğrafları alabilir miyim Esra Hanım? Merak etmeyin. Bundan sonra kimse bizi takip edemez. Güzel bir parça.
Biliyorum.
Nereden buldunuz bunu?
Çaldım.
Ne?
Nasıl olsa size ne desem bana inanmayacaksınız. Bari izin verin de olaya biraz eğlence katayım.
Aa, Esat'tan yerin altından gidiyormuş be.
Oğlum sakin olsana ya. Esra Hanım'a dikkat et, kalabalıkta kaybetmeyelim. Tamam mı?
Merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Hadi binelim. Hadi binelim.
Fotoğrafları alabilir miyim Esra Hanım? Merak etmeyin. Bundan sonra kimse bizi takip edemez. Güzel bir parça.
Biliyorum.
Nereden buldunuz bunu?
Çaldım.
Ne?
Nasıl olsa size ne desem bana inanmayacaksınız. Bari izin verin de olaya biraz eğlence katayım.
Siz bilirsiniz. Ama yine de bunun sizde olduğunu bana ispatlamanız gerekiyor.
Son resmi daha görmediniz. O resimdeki ben oluyorum.
Ya bunlar ne kadar kömür yakıyor acaba?
Ne diyorsun ya?
Erkan.
Zeyno?
Erkan. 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 Ana kalp resmi. Sen mi yaptın bunu?
He.
Ne yazıyor ki?
Bu Zeynep'in Z'si, bu da Erkan'ın E'si.
Peki niye kazıdın onu oraya?
Ben karar verdim, büyüyünce seninle evleneceğim.
Benim söylediklerimi tekrar et. Annemi, babamı,
Allah'ım annemi babamı,
kardeşlerimi, ninemi, kınalı kuzumu Erkan'ı.
kardeşlerimi ninemi, kınalı kuzu ve Erkan'ı. Ben kınalı kuzudan sonra mı geliyorum?
Şşt, devam et hadi.
Tamam tamam.
Ağam.
Ağam ne oldu? İyi misin? Artık ölsem de gam yemem Bayram. İyiyim. Çok iyiyim.
Tamam ağam.
Baba ne yapacağız şimdi?
Ne?
Baba ne demeyi bana Cem öğretti. <laughs> Böyle sorunca daha bir heyecanlı oluyormuş. Baba ne yapacağız şimdi?
Yani Eleni, buraya geldiğinde mis gibi Türkçen vardı. Dönüşte rezil bir Türkçeyle döneceksin.
<laughs> Gerçekten. Şimdi nereye gidiyoruz Memoli?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.